Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hocalara geldik. KPSS kanalında Harun hocamızla beraberiz. Harun hocam yine müthiş bir soru geliyor size. Şimdi KPSS deyince KPSS'ye sonradan girmeye karar vermiş. Başlangıçta kafasında böyle bir şey bulunmayan bazı öğrencilerimiz var. KPSS'ye başlamak istiyorlar ama hangi ders önemli? Hangi alanda puan ağırlığı nasıl? Bunlar hakkında çok fazla bilgileri yok. Bu konuda bir genel olarak bilgilendirebilir miyiz öğrencilerimizi?
Tabii şöyle kısa ve genel bir bilgi verelim bu konuda. Şimdi alan sınavı olan branşlarımız var, alan sınavı olmayan branşlar var. Mesela müzik öğretmenliği veya görsel sanatlar öğretmenliği, teknoloji tasarım öğretmenliği, bunlarda alan sınavı yok. Yani ÖABT testine girmiyorlar. Onlar 3 ayrı teste giriyorlar. Genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri.
Hı hı.
Genel kültür ve genel yeteneğin kitapçığı tek olduğu için onu genelde tek oturum olarak yaptıklarından tek bir testmiş gibi algılanıyor. Fakat orada ayrı ayrı iki tane testimiz var.
Hı hı.
Genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri. Biyoloji gibi, fizik gibi, beden eğitimi gibi branşlarda da ÖABT testimiz var sınıf öğretmenliğinde. Onlar da 4 ayrı teste girerler. Genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri ve ÖABT şeklinde.
Hı hı.
Şimdi öncelikle alan sınavı olmayan arkadaşlar %30 genel kültür etkilidir. %30 genel yetenek etkilidir. %40 da eğitim bilimleri etkilidir. Ama ÖABT işin içerisine girdiği zaman genel kültürün ağırlığı %15'e düşer.
Hı.
Genel yetenek %15'e düşer. Yani genel kültür, genel yeteneğin ağırlığı %30'dur. Eğitim bilimleri %40'dan %20'ye düşer hocam. Geri kalan %50'lik ağırlık da ÖABT testindedir.
ÖABT'dir.
Yani buradan düz mantık yürüttüğümüzde bizim aslında çalışmalarımıza en fazla zaman ayıracağımız kısım ÖABT konularıdır. Yani alan konularıdır. Tabi bunlar içerisinde şu tarz sorular alıyoruz hocam.
Hı hı.
Yani hocam ben zor bir soruyu çözersem bana daha mı yüksek puan gelir? İşte kimsenin çözemediği bir soruyu çözdüm.
Hı hı.
O soru standart sapması yüksek bir soruydu gibi. Şimdi öncelikle standart sapma, sorunun standart sapmasından bahsedelim. Bir değişkenlik ölçüsüdür ve sınavın o sorusunun çok zor olması veya çok az doğru cevaplanması bana ekstra puan getirmez.
Hı hı. Hı.
Soru zorsa ve kolaysa o sorunun standart sapması düşük çıkar.
Ama böyle hep bir şehir efsanesi vardır. Bir soru ne kadar zorsa puan değeri o kadar yüksek.
Aynen bu. <laughs>
Ama standart sapma aslında soru bazlı değil, ortalama bazlı bir değişkendir.
Aynen. Kesinlikle, yani testin standart sapmasından hareket edeceğiz ve dediğim gibi hani sorunun çok zor olması veya kolay olması standart sapmayı düşürür. Orta güçlükteki soruların standart sapması yüksektir ama sorunun standart sapması zaten hesaplamaya katılmıyor.
Hı hı.
KPSS'de T ve Z puan üzerlerinden hesaplanır hocam. Yani standart puanlar kullanılır. Buradan şöyle bir çıkarımda bulunabiliriz. Mesela genel kültür diyoruz. Tarih, coğrafya, vatandaşlık. Bu tek bir torbadır. Yani bunun ortalaması atıyorum 22'dir. Standart sapması 11'dir. Onlar sabit.
Orada en zor tarih sorusuyla en kolay coğrafya sorusu aynı puanı getirir. O zaman hemen bir strateji geliştirecek öğrencim.
Hı hı.
Ben hangi konulardayım? Coğrafyada ve tarihteyim. İnkılap tarihinde. Öncelikle çalışmaya oralardan başlayacak. Çünkü ortalamanın üstüne ne kadar çıkarsa o kadar yüksek puan alıyor öğrencimiz.
Hı hı.
Zor kısımları daha sonraya bırakabilir. Veya genel yetenek testinde matematikteki en zor soruyla Türkçedeki en kolay soru da aynı puanı getirecek bize. O zaman öğrencilerimiz hemen kısa vadede Türkçeden 23-24 netlere ulaşıp daha sonra matematikte performans sağlayabilirler.
Hı hı.
ÖABT'ye geçtiğimiz zaman öğrencilerimizin konu sıralaması, hani bazen geliyor hocam sorular, hangi konudan başlayalım çalışmaya? En iyi bildiğiniz, en çok soru gelen konudan başlayalım. Yani çünkü ÖAB'deki en zor konunun sorusuyla en kolay konunun sorusu aynı puanı getirecek.
Hı hı.
O zaman bizim stratejimizde eğitim bilimlerinden, genel kültür, genel yetenekten ve alandan en çok sorunun geldiği en kolay konuları tespit edip oralardan çalışmaya başlayıp netlerimizi bir an önce yükseltmemiz gerekiyor hocam.
Hocam çok teşekkür ediyorum ama şunu da sormak istiyorum ben. Şimdi KPSS'ye giren öğrencilerde farklı durumlar var. İşte farklı memuriyetler, farklı sınavlar var.
Evet hocam.
Dolayısıyla puan türleri de değişiyor. Bu puan türleri hakkında da biraz bilgi verseniz.
Evet, şimdi öğretmen adaylarımız üzerinden gidersek genel kültür, genel yetenekten girdikleri testin puanı hesaplandığında karşılarına P3 puan türü çıkar hocam.
Hı hı.
Bu P3 puan türü tek senelerde polislik, askerlik için geçerlidir ama çift senelerde düz memurluk 4001 dediğimiz kadrolara atanmak için de geçerli olan bir puan türüdür. Yani önümüzdeki sene 2013 senesi, o yüzden bu P3'ten çok fazla bir kullanım alanları olmayacak. Alanı olmayan müzik öğretmenliği, görsel sanatlar dedik. Onlar genel kültür, yetenek ve eğitime girerler. Onların puan türü P10'dur. Atamaları P10 üzerinden yapılır. Ama ÖABT'yi de kattığım zaman o branşlarda P121 puan türünden atanacaklar hocam.
3, 10, 121 eminim ki hepsinin manaları vardır ama benim için zor geliyor hocam.
Evet. <laughs> Aynen hocam. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, umuyorum bir sorunu da kafanızda çözdük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.